Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Adidas krampon Adidas Predator accury 4 krampon ASMR yapacağız. Başlıyor. Burada bir Predator yazısı. Burada da bir Predator ve noktaları. Arkada bir Adidas logosu. Çivisi böyle. Çok güzel bence. Bağcıkları da şöyle güzel bence. Şöyle güzel gözüküyor. Şimdi bunu giyeceğim. Hayır yok, giymeyeceğim. Bunu şimdi test edeceğiz. Arkadaşlar bakın, orijinal oldu. Hem kutusundan belli bakın. Şu talimat içinden çıkıyor. Bu da işte krampondan çıkıyor. Bu da çıkıyor. Bu da bir poşet. Şimdi bunları geri koyalım. Kaldırıyoruz. Kutu da güzel. Kramponun içi kırmızı, çivisi altın mavi, krampon rengi beyaz, mavi, burada bordo mavi, bordo renkte. Bakın burada desenler var. Burada küçük bir Adidas logosu var. Böyleydi. Krampon 10 üzerinden. Şimdi kramponu açam, kutusunu açamıyorum. Krampon ve açalım. Kramponu şimdi böyle koyuyoruz. 10 üzerinden kaç arkadaşlar? Bence 10 üzerinden 9'luk bir krampon. Video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.